Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugünkü inceleme videomuzda genç ve çok başarılı bir hanımefendiyi konuk ediyoruz. İlke Demir. Kendisi Ortadoğu Teknik Üniversitesi'ni bitirdikten sonra yüksek lisans ve doktora için yurt dışına gitmiş ve şu anda da Intel'de kıdemli araştırma görevlisi unvanı ile çalışan doktora sahibi bir bilgisayar mühendisi. Bizim onu tanımamız da yine Intel'de kendisinin liderlik ettiği bir projenin tanıtım videosuyla oldu. Birazdan izleyeceğimiz video. Peki bu videoyu incelemek için özel kılan ne ya da ben neden böyle bir incelemeye gerek duydum? Gelin videomuzu başlatalım ve beraber yorumlayarak buna cevap arayalım.
Deepfake videos are everywhere now. You have probably already seen them. Videos that show people, like celebrities, saying and doing things they never actually did. Fortunately, Intel is developing several solutions to detect deepfakes in real time. Like the one you are seeing right now. Because you are not the real İlke Demir, I am.
All right, you got me.
Evet, Intel'in deepfake videolarını tespit etmek için geliştirdiği bir sistem var. İlke Hanım da bu projenin başında ve tabii ki ona sunması için e, imkan tanımışlar. O da gerçekten çok güzel bir şekilde de bunu sunmuş. Fakat dikkat ettiyseniz e, video çok anlaşılır. Yani en başından itibaren tabii ki teknik bir konu, doğal bir İngilizce, yani hiç öyle basitleştirilmiş bir İngilizce değil ama çok anlaşılır bir video. Bunun sebebi hala İlke Hanım'ın bize yakın bir aksanının olması ve o nedenle de aksan yakın olduğu için de hiçbir kelimeyi neredeyse kaçırmıyoruz. Birazdan buraya geleceğim. Devam edelim.
Deepfakes, since two thousand fourteen, they evolved so much. However, bad use cases were coming up, for example, in political misinformation, for adult content, for impersonation. What can we do about it? Can we develop approaches for detection? How we can find what is real, what is fake?
Evet, işte orada what, what is fake derken hani izleri bile hala söylüyor olması aynı bizdeki e, okuma tarzında. Yani bana bu metni oku deseniz ben de büyük ihtimal bu şekilde okurum. Dolayısıyla hala bize çok yakın bir e, tarzda okuyor. İngilizcesi mükemmel, ona zaten diyecek bir şey yok ama burada aksanlı konuşuyoruz. Biraz daha izleyelim, e, bir şeyler söyleyeceğim üzerine.
So Intel, we built the first real-time deepfake detection platform. It uses FakeCatcher as its core. We ask the question, what is the truth in humans? What makes us humans? The answer is in our blood. When your heart pumps blood, our veins are changing color, and that color change is called photoplethysmography, P P G for short. We take those P P G signals from many places on your face and convert them into P P G maps, and then we develop deep learning approach on top
Evet, zaten iki buçuk dakikalık bir video. Şimdi bir kere zaten kendisi alanında çok uzman, çok tecrübeli. Bunlara diyecek hiçbir şey yok. İngilizcesi de çok iyi. Doktorasını yurt dışında yapmış. Halen Intel'de de aktif şekilde çalışıyor. Dolayısıyla bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Fakat benim bu videoyu çekmemdeki asıl neden Halen İlke Hanım'ın gırtlağındaki o ana dil etkisinin kalıyor olması ki bence bu çok hoş bir şey. Sebebini anlatayım. Daha önceki videolarımdan benim bu konudaki görüşlerimi az çok biliyorsunuz. Dilde bu seviyelere ulaşıp, kariyerlerinde bu seviyelere ulaşıp halen aksanlarını insanların koruyor olması bence bir özgüven göstergesi. Mesela e, Hint asıllı Amerika'da yaşayan pek çok mühendis var. Özellikle bilişim teknolojileri alanında. Biliyorsunuz I B M'den Google'a, işte Adobe'den FedEx'e, hatta son dönemde e, Elon Musk'ın işten çıkardığı e, C E O görevinde bulunan Twitter'ın C E O'su vardı. O yani hemen her şirkette, üst yönetimde ya da çeşitli mertebelerde Hint asıllı Amerikalılar çalışıyor. E baktığınızda hatta zaman zaman alay konusu da oluyorlar. Fakat görüyoruz ki o orijinal İngilizcelerini koruyorlar. Çok da böyle aman aman ben İngilizcemi değiştireyim, Amerikalılar gibi konuşayım gibi bir tavra girmiyorlar. İşte bu bir özgüven göstergesi. Nedir buradaki özgüven? Ben İngilizceyi biliyorum, işimi biliyorum, ne söyleyeceğimi biliyorum, iletişim kurabiliyorum ben bu dilde. Çok da fazla aksanıma takılmıyorum. Başkalarının ne dediği de çok umurumda değil. Ben İlke Hanım'da da bunu gördüm. Bu anlamda bu videoyu paylaşmak istedim. Zaten iş aksan meselesine geldiğinde orada hani İngiliz aksanı ya da Amerikan aksanı nedir? Mesela Amerika'da İngilizcenin doğduğu yer olan İngiltere'deki İngilizce, yani British English dediğimiz İngilizce zaman zaman alay konusu olabiliyor. Yani siz en orijinal İngilizceyi konuşuyor bile olsanız bazı yerlerde size şöyle konuşuyor, böyle konuşuyor diyebilirler. Burada sizin aksanınız, geldiğiniz yeri belli ediyor olması, ana dilinizi belli ediyor olması ne utanılacak ne de herhangi bir şekilde değiştirilecek bir şey. Ben pek çok insanda görüyorum. Ya hocam ben doğru telaffuz yapamıyorum, ben şöyle konuşamıyorum diye çeki-, konuşmaktan çekiniyorlar. Ama bence bu konuyla ilgili İlke Hanım müthiş bir örnek. Son derece başarılı bir eğitim hayatı var. Son derece başarılı bir kariyeri var. Ve son derece başarılı da bir pozisyonda halen aktif olarak çalışıyor ve böyle bir projeye de liderlik ediyor. Kimseyi, kimsenin aksanını ilgilendirmiyor. İlke Hanım da gerçekten harika bir şekilde bu projeyi tanıtmış ve gerçekten ben ilk gördüğümde çok gururlandım. Yani hep daha önceden o Hintli mühendislerin, Hintli yöneticilerin o bize sunmuş olduğu o projeleri bir Türk'ten ve böyle bir İngilizceyle duyuyor olmak da beni ayrıca mutlu etti. Yani sözün kısası, ben bu videoyu sizlere bir örnek, bir ilham olsun diye paylaştım. Asla kimseyi gücendirmek ya da kimseyi hani eleştirmek gibi bir durumumuz söz konusu değil. Tam tersi bence e, bu övünülecek bir şey. Google'ın C E O'sunu belki sağda solda dinlemişsinizdir. Yani halen yani Hint asıllı olduğu ve o Hint aksanı ile konuştuğu çok belli. Peki bu insanlar neden aksanlarını değiştirmiyorlar? İşte burada bir özgüven yatıyor. Ben de istiyorum ki benim öğrencilerim ya da etrafımdaki insanlar bir dili öğrenirken o dili de kendilerini en iyi ifade edecek şekilde o dili öğrensinler.
O dili aktif şekilde kullansınlar, akıcı olsunlar ama ana dilinin, gırtlaklarının etkilerini silme noktasında bir zorlamaya girmesinler. Bizim burada yapmamız gereken o dili en güzel şekilde öğrenmek, o dilde eğitimimizi almak ve dünyaya mesajımızı iletmek, bu kadar. Kısacası dil meselesini gerçekten hallettiğimizde ve o dilde iletişim kurabildiğinizde işte o zaman size bütün kapılar açılıyor ve başarı da beraberinde geliyor. Bu anlamda İlke Demir'i projesinden ötürü ve başarılı kariyerinden ötürü tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. İçeriği faydalı bulduysan ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Sağlıcakla.